Gelen var bak gelen gelen var bak gelen var kalan.
Sana dokununca, vurunca yansıman, sıfırladın şu.
Avokado bu.
Bu da yiyecek.
Ama bu çok.
O tarafta varsa oraya geçelim.
Buyurun efendim, buyurun.
Dansa tüm derin halkalarım var benim. Buzdan
İlk defa yaptırıyor da. Evet.
Avokadoyu boyadıktan sonra yıldız atıyoruz. Bakıyoruz ister.
Bana bakın şimdi.
Sadece ejderin kurusunu, kurutulmuşunu ve
Ve rengine göre değerlendirme yapılacaktır. Jürimizin değerlendirmesi neticesinde de yarışmacılarımızı birinci olanı, ikinci olanı ve üçüncü olanı belirlemiş olacaklar.
Şu adam beyazda bir numara. Yok. Ha en geç. Tamam, ejdercilere bu kadar bitmiştir. Bir daha.
Bir kivi var. Ondan sonraki.
Başkanım.
Selamlar muhtarım. Başkanım hoş geldin.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldiniz. Merhabalar, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Kazım abi sen bizim kardeşimiz. Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz. Elinize sağlık.
Guava reçeli yaptım başkanım. Guava reçeli. Kozalak reçelim var. Bebek kozalaklardan.
İkram edilecek ürünlerimizden başkanımıza. Marketlerde ya.
Merhabalar. Kolay gelsin.
Kısırlaştırma ekerek çoğaltacakmışız. Çiçeği bile yenebiliyormuş.
Her şey var. Sayın Başkanım. Kolay gelsin. Afiyet olsun.
Edeceğiz, ikram edeceğiz inşallah. Ankara'dan geliyorum ben.
Merhabalar.
Gel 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 aslan yarim vay. Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi aman? Ama
Anamur'a gelince enerji doluyor insan. Havasından mıdır, suyundan mıdır? Yoksa muzundan mıdır? Avokadosundan mıdır? Bir bereket var burada. Anamur'u seviyoruz. Batı sınırı, Antalya sınırı ama mesafe uzak. Ama kalbimiz burada. Kadimden bugüne çiftçi akıllı her yönetici tarafından baş tacı edilir. Atatürk'ün dediği gibi köylü milletin efendisidir. Çalışan, üreten, bu ülkenin ekonomisine katkı sunduğu gibi insanların çalışmasını sağlıyor. Tarım yoğun emek bir sektördür. Türkiye bir tarım toplumuydu. dört bine yakın sadece bu topraklarda olup dünyanın başka hiçbir kıtasında, bölgesinde olmayan endemik bitkilere sahiptir. Bunun yanında bölgemiz daha bir değerlidir. Bu bölge içerisinde Anamur bir kat daha değerlidir. Öyle güzel bir coğrafyada yaşadığınızın farkında mısınız? Siz ne şanslı insanlarsınız Anamurlular. Yakışıklı Toros Dağları, sırtınızı dayamışsınız oraya. Burada güzel Akdeniz sere serpe, mavi deniz, her tarafta bereket var. Çalış, üret, alın teri dök. Mutlaka Başarılı olursunuz. E çalışmıyor mu çiftçi? Elbette çalışıyor. Fazlasıyla çalışıyor, üretiyor. Bizim milletimiz çalışkandır. Dünyanın hiçbir tarafında yok. Bizim çiftçimiz çalışır, çalışkandır, üretir. Önemli olan kadir kıymet bilmeyen iktidarların olmaması. Çiftçinin emeğini bilmeyenlerin, önemini bilmeyenlerin. Ya çiftçi dünyanın neresine giderseniz gidin desteklenir. Onun için genel politika şudur. Hükümetler çiftçiyi önemser. Hele hele bizim gibi tarım topraklarında, tarım toplumlarında daha fazla önemser. Kimileri, hükümeti yöneten siyasilerin kimileri oy kaygısıyla, kimileri de bilinçle der ki yahu çiftçiyi desteklemezsek, üretim olmazsa sağlıklı jenerasyonlar yetiştiremeyiz. Çocuklarımız, torunlarımız sağlıklı olmaz çünkü ana karnından itibaren insanlar iyi beslenecek, çocuk iyi beslenecek, delikanlı iyi beslenecek, sağlıklı nesiller oluşacak, zeki çocuklarımız olacak. Bunu akıllı yöneticiler bilir. Üretmediğiniz yerde tükenirsiniz, biter gidersiniz. Önceden sanayi toplumuydu, bir adım geri giderseniz. Şimdi teknoloji toplumu, teknoloji gelişmişliği belirler. Ama eğer aç kalırsanız yaşayamazsınız. Sanayinizin bir hükmü olmaz. Teknolojinizin bir hükmü, hükmü olmaz. Çünkü yaşamınız olmaz. Tarım bu derece önemlidir. Burada neler yetişiyor? Yeni ürünler. Çünkü sadece muz yetişiyordu. Bazı topraklar ya da bazı imkansızlıklar muz üretimine imkan vermeyebilir. Bir başka ürün olması lazım. Ya da katma değeri yüksek ürünlerin olması lazım. Baktım ejder meyvesi, pepino, yıldız meyvesi, mango, avokado, pasiflora, kudret narı, papaya, daha birçok alt alta yazılmış. Bakın çeşitlilik artmış. Bu gayet güzel. Bu nasıl olacak? Desteklenerek olacak. Tanıtım, eğitim. Şimdi bizim tarım dairemiz iyi çalışan bir tarım dairesidir. Çiftçiyle iç içe bir kere. Çiftçinin derdini biliyor. Hastalığını biliyor, sızısını, acısını biliyor. Reçeteyi iyi yazıyor. Nerede, ne zaman destek yapacağını biliyor. Bizde israf yok. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı yeme yok. Dinimizde de yok, hukukta da yok, vicdanda da yok, insafta da yok. Harcadığımız her para sizin.
Biz bu yıl yüz on dokuz milyon lira çiftçimize destek verdik. Doğrudan destek. Önümüzdeki yıl yüzde seksen artışla iki yüz on beş milyona çıkardık. Daha da arttıracağız. Neden? Bu yönetici ziraatın değerini biliyor. Üretimin, üreticinin, çiftçinin değerini biliyor. Topluma katkılarını biliyor. Desteğe devam edeceğiz her alanda. Bilinçli üreticiyi önemsiyorum. Bilinçsiz üretici kaliteli üretim yapamaz. Yüksek üretim yapamaz. Onun için özellikle kooperatifler, kooperatifler önemsenecek. Kooperatifler şube müdürlüğümüz var. Kadın kooperatiflerimizle şube müdürlüğü vasıtasıyla iletişim kuruyorlar. Ve bizden eğitim alıyorlar. Eğitim alıyorlar. Daha doğru yapmaları lazım. Daha efektif, daha rasyonel çalışmaları lazım. Çiftçi oturduğu yerde çare beklemesin. Şimdi vatandaşım da edilgen değil etken olacaksınız. Demokrasilerde yorulan iktidar gider, taze kan gelir. Enerjisi olan gelir. Taze kanı iktidarı getireceksiniz ki size daha güzel hizmetler yapsın. Yeni politikalar üretsin. Öyle takım tutar gibi değil artık. Bakın iki bin on dokuzda taze kan geldi. Vallahi Mersin'e yaradı. Mersin'in yüzüne kan geldi. Sağlık geldi. Enerji geldi. Çünkü başkanınız da çalışıyor. Başkanınızla beraber yürüyenler de çalışıyor. Yürümeyenin bizden ne işi var kardeşim? Biz memleket için yola çıktık. Sizler için yola çıktık. Anamur'a, Gülnar'a, Aydıncık'a, Bozyazı'ya, Silifke'ye, her yere, Mut'a, her yere aynı önemi verdik. Orası az oy vermiş, çok oy vermiş. Hiç dinlemedik. Vallahi iyi etmişiz. Neden iyi etmişiz biliyor musunuz? Şimdi halk samimiyeti anlar. Herkes her şeyi bilir. Riyakarı da bilir, samimiyeti de bilir. Vatandaş bunu gördü. Dedi ki biz hizmet alıyoruz. Bu hizmette bir samimiyet var, bir adalet var. Adaleti şuraya koyun. Konfüçyüs'ün dediği gibi bir kutup yıldızıdır. Bütün her şey onun etrafında döner. Adaletin olmadığı yerde zaten bir şey olmaz. Bu adam adaletli dedi. Her şeye hizmet götürüyor. Bu köy bize oy verdi vermedi. Bu muhtar şöyledir böyledir. Muhtarlarım, biz buraya hizmete geldik. Ve Anamur, Uçbeyli, burası yüzde altmışa yakın, hatta yüzde altmış, yüzde elli dokuz nokta sekiz oy verdi Büyükşehir'de başkanına. Tabii ki sizlere teşekkür edeceğiz. Ama merak etmeyin. Sorumluluk bilinci, bilincindeyiz. Yükümüzün farkındayız. Bunu taşıyacağız. Çok daha güzel hizmetler yapacağız. Tarıma daha fazla Önem vereceğiz. Burada seracılık. Ama hayvancılık da var. Küçükbaş hayvan desteğimiz devam ediyor. Her yıl altmış aile işletmesi kuruyoruz. İşte böyle olur proje, tarımsal proje. Üretecek, kendi kendini besleyecek ve onlarca, yüzlerce, binlerce insana katkı sunacak. Biz çalışmak zorundayız, üretmek zorundayız. Üreten, alın teri döken bizim kabulümüzdür. Biz ona saygı duyarız ve yanında oluruz, yanında olmaya da devam edeceğiz. Geçtiğimiz beş yıllık dönemde Anamur'un özellikle ivedi dokunmamız gereken, burası üretici bölge, köy yolları başta olmak üzere merkezdeki ana caddelerinize kadar bütün çalışmaları en teknik şekilde, en kaliteli şekilde gerçekleştirdik. Tam bir artık Anamur turistik hüviyete bürünüyor. Turist temiz ilçeye gelir, temiz beldeye gelir. Turist kent estetiği olan bir bölgeye gelir. İnsanların misafirleri iyi ağırladığı, kabul ettiği yerlere gelir. Anamur bir tarım kenti ama turizm kentidir. Köy yollarınız her Anamurlum beni Mersin'de gören, özellikle köy kökenler teşekkür ediyorlar. Bunu boş yere yapmıyorlar. Demek ki memnuniyet var. Her alanda, bütün bölgelerde çalışmalarımızı en güzel şekilde devam ettirdik. Şimdi bizim bir kültür merkezi projemiz var. iki bin yirmi beş programını aldık. Yine bazı bölgelerde muhtelif altyapı, altyapı çalışmalarımız var. Onları da proje kapsamında e, yıllara göre sarıyı dağıttık. Yine hal projemiz var. Bu bizim için önemli. Otluca konusunda çok yoğun çalışıyoruz finansman tesisi için. En kısa zamanda İller Bankası vasıtasıyla onu mutlaka hayata geçirip belki de yüz yıllık bir projeye imza atacağız. Bütün bunları yapacağız. Hiç merak etmeyin. Çalışanın, üretenin, azmedenin elinden hiçbir şey kurtulmaz. Sizleri çok seviyoruz. Sizler bizim için önemlisiniz. Sizler de kendinizi değerli görün. Önemli görün. Bu vatan, bu vatanın birer şerefli evladısınız. Her biriniz. Her birinizin bu vatanın her karış toprağında hakkı vardır. Her gelir kaynağında, her yerinde hakkı vardır. Kimsenin babasının çiftliği değildir bu vatan. Bu vatan hepimizin. Bu vatan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün, Bizlere armağan ettiği Cumhuriyet çatısı altında, ay yıldızlı al bayrağın gölgesinde yaşayan insanların vatanıdır, Türkiye Cumhuriyeti'dir. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Gördük ki bizim toprağımız, iklimimiz her türlü tropikal ürünü yetiştirmeye elverişli. Bunun yaygınlaşmasını sağladık. İlerleyen yıllarda beş yıl öncesinde Mersin Büyükşehir Belediye'mizi VahapSeçer Başkanımla kazandık. Büyükşehir'in fida, fidan desteğiyle bu üretimlerin artışı hızla yayıldı ve ilçemize birim alandan katma değeri yüksek ürünler üretilmeye başladı. Ben şimdi huzurlarınızda bu desteği bizlere hiç esirgemeyen, her türlü kültürel desteklerde, yaptığımız projelerde bize destek olan, meyve fidanlarıyla tarıma destek olan ziraat mühendisi, meslektaşım, büyüğüm VahapSeçer Başkanıma teşekkür ediyor, sevgi ve saygılar sunuyorum.
Mersin Sağlık Mahallesi e, gezi grubumuzla geldik. E, Büyükşehir Belediyesi'nin hazırladığı bize vasıtayla buraya geldik. Çok mutlu olduk. Çok güzel her şey. Anamur'un yani protokol meyveleri falan çok güzel. E, hiç yani hoşumuza gitti yani. Çok güzel bir eğlence olacağına eminiz yani. Mersin de tabii ki marka kent oldu. beş yıldır Vahap Seçer'le.
Çok güzel geçiyor. Hani hep böyle keşke aktiviteler olsa. Ee, Burası küçük bir ilçe olduğu için böyle aktiviteler olduğu zaman hep katılmaya çalışıyoruz ki Vahap Başkanım da sağ olsun yapıyor yani gerçekten emek veriyor. E, ve her zaman her türlü arkasındayız, destek veriyoruz. Çok güzel çalışıyor. Mersin'i hep destekliyor. E, Zaten kadınlarımıza da hep destek veriyor, onu da söyleyeyim. Sonuna kadar hep düşünmüşler, en ince ayrıntısına kadar, ne diyelim, hep arkasındayız.